Haydi bak.
Aa, Hulusi abi. Hii. Aa, aa, ayağım çok ağrıyor, çok ağrıyor ayağım.
Benim de aradı. Anne. Anne. Anne.
Çocuklar ne yaptı acaba ya? Markete gittim, yalnız bıraktım onları.
Anne.
Aa, ses geliyor. Hii, İnanmıyorum, ne oldu size böyle?
Anne düştük kankayla.
Aa, kaykaydan mı düştün annem?
Evet.
Nereni ağrıyor?
Şuram ağrıyor.
Bakayım bacağına. Ah annem, yaralamışsın bacağını ya. Hii, Kral Şakir de mi düştü?
Evet.
Kral Şakir neyi var? Bundan bacağı ağrıdı.
Evet. Şuram.
Düştük beraber. Sen yoktun. Yaramazlık yaptık biz. Hulusi ile birlikte düştük.
Evet.
Bacağım ağrıyor benim de. Beni kurtarın.
Benim.
Doktor çağırın lütfen. Çok ağrıyor. Ay kıyamam ben sana ya. Hulusi ne yaptın bak gördün mü? Bebek Kral Şakir'i. Hii, yaralanmış.
Kendisi istedi anne.
O mu istedi?
Evet, kendisi.
Ne yapacağız ya, bacağınız yaralı.
Aramayı artık.
Hulusi ne yapalım annem? Çok ağrıyor bacağın.
Evet.
Doktoru çağıralım mı annem?
Evet.
Tamam, ben doktoru çağırıyorum, tamam mı? Bekleyin beni burada.
Ay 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 ay. Merhaba.
Hoş geldiniz doktor hanım.
Hoş bulduk.
Buyurun, hastamız içeride. Bak doktor hanım geldi, sizi muayene edecek şimdi. Tamam mı?
Burada ilk önce
Evet, bebek Kral Şakir de düşmüş. Kaykaydan düşmüşler.
hmm.
Hulusi annem.
Ben...
Hadi kalk yukarıya çık. Doktor seni muayene etsin. Yavaş ol.
İlk önce bebeğimizi mu muayene edelim.
Tamam hadi bakalım. Tamam, Kral Şakir şimdi muayene edecek, geçecek, tamam mı?
Çok iyi. Azıcık mikroplu. Kulağım. Hı hı.
Hmm, ah Kral Şakir.
Tamam bu iyi bak, bu iyi.
Tamam doktor hanım ama benim bacağım çok ağrıyor. Ya bacağıma bakın ya.
Bakacağım, bekle.
Bacağım ağrıyor. Ay, çok ağrıyor bacağım.
Tamam bekle. Ateşim var mı bakalım.
Hulusi'nin de bacağı ağrıyor.
Hı hı, tamam bakacağım.
Bakalım kaç? Ateşi var mıymış?
Yok.
He, tamam.
Şimdi bir dizine bakalım. Şöyle bir inceleyelim. Şöyle.
Kırık nerede? Bakın bakayım. Kırılmış mı daha doğrusu?
Tamam bekle. Yok bu Kırılmamış. Ah, bu kırılmış.
Gerçekten mi?
Evet.
Hii.
Çok kötü düşmüş bu Kral Şakir. Evet bak burası kırılmış.
Çok ağrıyor, çok ağrıyor doktor hanım. Çok ağrıyor.
Burası kırılmış.
Lütfen beni kurtarın.
İlk önce bir uyuşturmamız gerek.
Tamam. Ha, yine de ben çok korkarım ama lütfen yavaş yapın.
Yap yap bir şey olmaz, yavaş yavaş.
Lütfen yavaş yapın, çok korkarım ben.
Hiç hissedilmiyor. Hiç kimse ağlamaz.
Aa, birazcık ağrıdı ama.
Bir şey olmaz. Bir şey olmaz. Bunlara gerek yok. Bizim kırıldığı için.
Hulusi'ye bakacak mısınız?
Evet. Kremimizi sürmemiz lazım buraya.
Tamam.
Hı. Tamam. Evet. Kral Şakir bitti.
Tamam. Onu şöyle alalım. Gel bakalım Kral Şakir. Şu tarafa koyar mısın doktor hanım?
Hı hı.
Şimdi Hulusi'de sıra. Hulusi'nin bacağı da kanadı. Bakayım bacağına. Bakın doktor hanım ya. Bacağını kanatmış yaramaz. Hiç durmuyor doktor hanım bu da.
Hı, ikisi de yandan oynamış demek. Bakalım Hulusi sana. İsmi mi? Hulusi mi ismi?
Evet.
Ha, iyi. Şuram da ağrıyor. Tamam bekle, yat güzelce bir. Üstüne ayaklarını. Getir bakayım kulağına bakayım, gözlerine bakayım. Aç gözünü. Aç gözünü. Tamam iyi. Bu da iyi. Tamam bu da iyi bak. Bu, bu da iyi. Tamam şimdi dizine bakayım mı dizine? Bakayım dizine bakayım.
Acıyor mu Hulusi? Ay orası yara çünkü.
Tamam.
Tamam tamam annem, şimdi doktor iyileştirecek seni, tamam mı?
Şurası da mı ağrıyor? Evet. Tamam azıcık da oraya yapalım. Şimdi ateşim varsa bakayım. Tamam bunun, bunun da ateşi yok. Şimdi orası yapması için bir iğne yapmamız gerek.
Korktun mu Hulusi? Hulusi korkmaya başladı doktor hanım. Hulusi tamam annem, korkma.
Evet.
Acıdı mı?
O tarafta yapalım. Şu taraf mı? Şu taraf ağrıyor mu? Şu tarafta ağrıyor. Tamam. Şimdi oraya krem sürmemiz gerek.
Tamam.
Yanlarına şöyle üç tane. Tamam, şu tarafa. Tamam. Şimdi bunları saracağız. Yani koyacağız. Öyle.
Tamam. Hı hı.
Bitti mi doktor hanım?
Bitti.
Hulusi ne yapıyor? Geçti mi? Bakalım bacağını sardı doktor hanım.